Günaydın dostlar. Dünün videosunu editlemeyi bitiriyorum şu an. Bitirdim yani. Telefon elimden düştü arkadaşlar. Render'ı kaldı. Render değil. Aha, render'ını da tamamladı. Bugün için planım YKS videosu çekeceğim. Sabah biraz kitap okudum. Evi toplayacağım. Ve borsa, bu sefer gerçekten borsa. Yani işte kripto falan. Bakalım. Bugün ah ailem geliyor. Şükür. İyi gezdiler ha. Bensiz. Neyse ben bir evi süpüreyim, toplayayım, bir şeyler yapayım da. Hayırlı evlat olayım. Bakalım bugün bizi neler bekliyor. Bugün hava berbat. Bugün hava berbat. Her zamanki olduğu gibi. Neyse. Dostlar, yine çok ani bir kararla Melik kardeşim yaz dedi, gel Gordiyon. Dedim tamam geliyorum. Şu an McFit'e gidiyorum. Şey çalışacağız. Bugün bacak günü. Bakalım. Normalde mola vermiştim kaç gündür arka arkaya çalışıyorum diye. Ama bacak deyince bir ikna oldum ya.
Ben gün içinde vakit ayıramıyorum. Ben gideceğim saat sabah 1 gibi spor yapacağım.
Boşver, video daha var.
Evet, pazar alışverişimizi yapıyoruz Demirhan. Maydanoz aldım. Şimdi yufka alacağım. Yarına börek var.
Normal. Bir dakika, Beren nerede? Çok korktum. Normalde hopa binecektim ya da otobüs olsaydı onunla gelecektim. Ama son çünkü bacak çalışma yanıyorum. Merdiven bile çıkacak halim yok. Ama sonra dedim ki yürü lan. Ve yürüyorum. Canım çok acıyor. Ama yürüyorum. Ya bir de dün başıma gelen bir şeyden bahsetmek istiyorum. Böyle saçma sapan kullanan insanları görünce sinir oldum. Bir şeyden bahsedeceğim şimdi. Dün gece 2 sularında ben normalde tam işte arkadaş biliyorsun zaten dünümü. Gece 1 gibi eve geldim.
Zaten o yüzden video sabah yükledim bu arada. Editi sabah yaptım. Neyse tam 2'de böyle yatacağım. Sonra böyle bir çöp kamyonu sandım. Çünkü bu bizim apartmanın önünden böyle ana caddeden sürekli kamyonlar geçiyor. Kamyonlar da dan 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 ses çıkarıyor. Dedim o kamyonlardan biridir. Ne olacak? Ama abi o ses geldi. Sonra şey yok. Motor ve tekerlek sesi gelmedi. Benim de dikkatimi çekti. Allah Allah dedim. Bir baktım aşağıya. Çöp kovası dağılmış. Dedim ha. Aynen işte dökmüş de peki araba nerede dedim. Abi bir baktım. Oğlum araba bizim apartman bahçesinin içindeymiş. Adamın biri artık 180 diyorlardı. Yani hızlı bilemeyiz ama bayağı hızlı bir şekilde gidiyormuş. Kontrolünü kaybetmiş. Kaldırımdaki çöp kovasına çarpmış. Direksiyon toplamaya çalışırken şu artık işte kırmış. Araba takla atarken uçarak bizim binanın şeyine girdi. Bahçesine girmiş. Yani benim yorumum o. Çünkü yerde ki orada birkaç takla da atmış olabilir. Yerde bir sürü araba parçası vardı. Yani farından tutun benzin kokan garip bir parça ne olduğunu bile bilmiyordum. Ama son durum araba ters bir vaziyette bizim ağacın şeyinde duruyordu. Ağacın ortasında duruyordu. Ki o çöp kovası sandığım ses meğersem ağacın kırılma sesiymiş. Abi hemen apar topar işte çok korktum dedim. Eyvah öldü falan oldum çünkü abi o ağacı senin yıkman imkansız. Devam edeyim. Ama önce şuna basayım. Şunu size göstereceğim şimdi. Şimdi olmaz da normalde çok sinir olduğum bir şey var. Bu konuya nereden geldiğimi anlarsınız. Bak abi kırmızı yanıyor, adam geçiyor. Ya bu daha kötü. Bana geçen böyle oldu. Adam dibimden geçti. Plakasını hatırlamıyorum ama araba Togg'du. Neyse işte 112'yi aradım. Hemen üzerime bir kalın bir şey giydim. Aşağı koştum. Elimde su. Abi ben aşağı inme fark ettim da olayın daha kötü olduğunu. Adamı çıkaramıyoruz çünkü adam bizim çalının içine girmiş. Yani kapı sıkışmış bir şekilde. Yani ne olursa o adamı biz çıkaramayız. Neyse ki itfaiye hemen geldi de çıkardılar adamı. Abi yani siz niye şu yolda bu kadar hız yapıyorsunuz? Ya elinize ne geçiyor? Ne abi burası şey F1 pisti mi? İstanbul Park mı? Hungaroring mi? Monza mı anasını satayım? Nere bura? Ha bildiğin cadde. Şurada herkes Kırmızı ışığı da bekleyen yok. 82'nin altında kalana selektör yakıyor. Lan bana burada 82 ile orta şeritten gidiyorum diye arkadan selektör yakan oldu ya. Ne abi, hız yaptın diye en iyi araba kullanan sen mi oldun? Bir yerlere mi çıktın? Ne oldu yani? Amacın ne anasını satayım? Bak şimdi size şeyde olayın ciddiyetini göstereyim biraz. Bak burada kapı vardı. Kapıyı söktü götürdü. Burada çit vardı. Zaten balon noktalarını görürsünüz. Çiti de söktü. Arabanı buradan çıkardılar. Şu ağacı kırdı. Ağaç da şundan birazcık kalındı. En büyüğü de ağaçların. Zaten görürsünüz biraz. Yani kapı tam şuradaydı. Falan filan işte. Orada da çöp kovasını da. Abi ne? Yani hız yapınca bak ağzımı açtırmayın ya, küfür edeceğim şimdi. Bir de bu birinci kez olmuyor. İkinci kez bir araba. Yine de tam şuraya bak. Orada normalde çiçekler var, bitkiler var. Bitkiler yok olan yere geçen aylarda da bir araba girdi. Üf, saçma sapan ya. Çok geriliyorum abi. Neyse. Çok ani bir kararla Ardacan'la kalmaya gidiyorum. Ama bu sefer gerçekten borsayla ilgileneceğiz. Bak bugünkü videolardan birinde de söylediğim gibi. Şimdi bu videoyu sırf şey için başlattım. <coughs> Sesim gitti. Bu videoyu sırf şey için başlattım. Ben yeşile basacağım. İşte yaya şeyine. Bakalım kaç tane araba geçecek. 2-3 tane plaka yakalarsak ben CİMER'e yazarım hocam. Bastım. Şu an yeşil yanıyor. Bak nasıl hızlı geliyorlar. Bak. Abi sarı yanıyor. Adam gaza basıyor. Anladınız mı ne demek istediğimi? Hep böyle oluyor. Abi sarı yanıyor, adam gaza basıyor. Lan gerizekalı. Sınır 82. Karaktersiz köpek. Geçen işte böyle araba çarpıyordu. Adam biri, ben tam yeşil yandı. En sol şeritte bir daha ben yolun yürümüşüm. En sol şeritte böyle rastgele gidiyor ama ona sarı bile yan, yani herkes durmuş, sol şerit boş, adam basmış geliyor, az kalsın bana çarpıyordu. Neyse ya. Bak ben çok geriliyorum arkadaşlar böyle olaylara. Bu arada benim eleştirdiğim şey hız yapmaları değil. Benim eleştirdiğim şey kendi yeteneklerinin üzerinde bir şey yapmaları. Yani daha arabanın kabiliyetini bilmiyorsun. Yani böyle bir şey yapıyorsan bilmiyorsundur kardeşim.
Abi umarım videolar yan çıkmıştır ya. Neyse. Yani arabanın yeteneğini bilmiyorsundur. Ya da arabayı demek ki daha önce hiç o kadar hız yapmamışsın. Yani besbelli abi, yani bunlar böyle şey olacak, bir anda çıkacak şeyler değil. Bunun öncesi de var. Ya senin etraftaki insanları tehlikeye atma hakkın yok. Abi Allah göstermesin. Orada birisi olsa adam paramparça o araba, o uçarak ona çarpsa öyle. Adam paramparça abi. Böyle bir şey mi olabilir? Düşünmesi ve kan donduruyor insanı ya. Ya yapacaksan bomboş yolda yap kardeşim. Yani sen niye böyle aptalca bir yolda yapıyorsun? Ya da ne bileyim. Yani orada trafik var. Adam 82 ile gidiyor. Sarı mı yandı? Yavaşlayacağına gaza basıyor. Abi zaten kurallara uysanız ne trafik diye bir sorun kalacak, ne can mal kayıpları olacak, ne kaza olacak. Bak kaza olur ama yani şu an 100 kaza oluyorsa o kaza herkes kurallara uyarsa 10'a düşer, 9'a düşer abi. Ya benim şu an bunları konuşmam hiçbir şey değiştirmeyecek, farkındayım. Ama yani bunları söylemek istiyorum arkadaşlar. Söyleyince bir şey eksilmeyecek. Bir şey katmıyor olabilirsem bir şey de eksilmeyecek. Yani benim gibi düşünen bir sürü insan vardır illa ki. Bakalım ya. Ama ben yani çok sinirleniyorum. Ya aslında burada sadece içimi dökmek istedim. Öyle bir amacım yok. Ya bunları söyleyince sanki ne olacak? Bütün Türkiye'deki herkes trafik kurallarına mı uyacak? Yani ne diyeyim ki? Öyle. Dostlar buluştuk Ardacan'la. Merhaba Ardacan.
Merhaba.
<laughs> Beraber bari şeyde koy. Bu akşam borsa bakacağız. Şimdi bu videonun kapanışı da kendinize iyi bakın.
Ha.
Ya. Görüşürüz yarın dostlar.